Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber WOO X Pro borsasını inceleyeceğiz. Slippage olmayan bir borsa ve tamamen transparan bir borsa, güzel bir borsa ve sizlere özel bir etkinlik de getirdim. Sadece ve sadece bizim referans linkimize özel bir etkinlik. Onu da sizlere aktaracağım birazdan. Borsanın arayüzü ve kullanımı çok çok basit. Şöyle zaten ana sayfasına geldiğiniz zaman borsa sizi karşılıyor. Kampanyalar var burada. Yine deposit bonusları, %0 slippage garantisi var ve 200x'e kadar kaldıraç var. Burada kripto market özelliklerini vesairelerini vermiş. En çok yükselenler vesaire gibi bilgilere de buradan ulaşabiliyorsunuz. Günlük hacim bilgilerine, borsanın bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Uygulamaları da var. Ben uygulamalarını indirdim. Gayet güzel kullanılır arayüzü var. Uygulamayı da indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim bizim direkt olarak Trade Futures etkinliğimize. Burada arkadaşlar direkt Join Now tuşuna tıklamanız gerekiyor etkinliğe katılabilmek için. Bu etkinlik 2 hafta boyunca devamlı olacak. Daha sonrasında şurada da gördüğünüz üzere Deposit Trade Earn 1200 dolar bonus bölümü var. Yani 1200 dolara kadar bonus kazanabiliyorsunuz. Şurada arkadaşlar net deposit 1000 dolar üstü olduğunda ve 500 bin dolar hacim yapıldığında 400 dolarlık bir future bonus kazanıyorsunuz. 2000 dolara 1 milyon dolarda işte 800 oluyor. 5000 dolara 2 milyon dolar hacimde de 1200 oluyor. Şuradan gelin sizlerle beraber inceleyelim. Bizim affiliate kodumuzla kaydolan kullanıcılara özel ilk gelen ilk alır şeklinde dağıtılan ödüller var. Join Now kısmına tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki Join Now kısmına tıklamanız gerekiyor katılabilmek için. Burada 3 tier var. 3 tier'dan birincisi işte 1000 dolar yatırım 500 bin hacime 400 dolar veriyor. 2000 yatırım 1 milyon hacime 800 dolar, 5000 dolar yatırıp 2 milyon hacime 1200 dolar veriyor. Trading bonus 7 günlüğüne kalacak hesabınızda. Ve çekim işlemi yapabileceksiniz elde etmiş olduğunuz karları. Direkt olarak trading bonusunuzdan düşecek arkadaşlar. Her türlü fee vesaire. Minimum leverage 5x olacak. Yine aynı şekilde bu bonuslar için.
Yine burada katıldığınız zaman yapmanız gereken özellikler var. Mesela şu önemli. Fraud Prevention bölümü önemli. Bütün şüpheli işlemleri askıya alıyorlar. O yüzden tek bir hesaptan yapmanızı öneririm. Ve herkesin kendi time zone'una göre değil, UTC time zone'una göre istatistikler belirlenecek. Ona göre sizlere ödülleriniz dağıtılacak. Bu şekilde bir kampanyada mevcut. Şu ödülleri kazanabilirsiniz. Join Now tuşuna tıklayıp arkadaşlar. Evet, borsa ile alakalı genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Güzel bir borsa, arayüzü kullanımı kolay, standart ve güzel bir etkinliği de var. Buradan yine market bölümünü, spot bölümünü, şu kendi hesabınız üzerinden deposit bölümünü yapabiliyorsunuz. Deposit withdraw bölümleri direkt olarak burada mevcut. Bu videoluk benden bu kadar dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.